Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bol proteinli pilav yapacağım. Bulgur pilavı. Bir su bardağı yeşil mercimeğimi yıkadım, süzdüm. Tencereye alıyorum. Üzerine gelecek kadar su ekliyorum. Kaynadıktan sonra bir beş dakika daha kaynatıp diri şekilde bırakacağım. iki su bardağı bulgur ölçüyorum. Yıkayıp süzeceğim. Mercimeklerim haşlandı. Ben de bu arada soğanları kavurayım. Bir adet yemeklik doğradığım soğanım var. Yarım çay bardağı zeytinyağı. Ben tereyağını böyle küpler halinde bir kaba doğruyorum. Kullanımı daha kolay oluyor. Şöyle üç küp tereyağı. Minik minik. Bir tatlı kaşığı iri tuz. Siz normal tuz da kullanabilirsiniz. Ben genelde iri tuz kullanıyorum yemeklerde. Soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. Haşlanan mercimekleri süzdüm. Onları da ilave ediyorum. iki üç dakika bu şekilde kavuracağım. Mercimeklerin de lezzetlenmesi için iki üç dakika kavurdum. Bulgurumu yıkamıştım. Onu da ilave ediyorum. Bildiğiniz bulgur pilavlarından çok daha farklı. Salça, domates gibi ya da biber gibi şeyler kullanmıyoruz. iki üç dakikada bulgurları kavuracağım. iki üç dakikada bulgurları da kavurdum. Bir bardağa iki bardak gelecek şekilde su ekliyorum. Ben iki bardak bulgur kullanmıştım. dört bardak su ilave edeceğim. Soğuk su ilave ettim. Sıcak su değil. Şu şekilde karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyorum. Suyunu çekene kadar pişireceğim. Pilavım pişti. Şu şekilde. Hiç su kalmadı içinde. Yarın işe gitmeyeceğim. Şöyle canım sarımsak da istedi diyorsanız şöyle iki diş sarımsak rendeleyelim. Çok az su ilave ediyorum. Pilavım sıcakken üzerine şöyle gezdiriyorum.
Pişerken de koyabilirsiniz ama böyle daha lezzetli oluyor. Bu tamamen isteğinize bağlı. İsterseniz sarımsak koymayabilirsiniz de. Kapağını kapatıp demlenmeye alıyorum. Pilavım demlendi. İçerisine az yağ koymuştum ben. Üzerine şöyle tereyağı, zeytinyağı, kırmızı toz biber ve pul biber kızdırmıştım. Onu da döküyorum. Yanına ayran ve salatayla mükemmel bir öğün. Herkese afiyet olsun.